İhlas suresi Mekke döneminde inmiştir. 4 ayettir. İhlas, samimi olmak, dine içtenlikle bağlanmak demektir. Allah'a bu surede anlatıldığı şekilde inanan, tevhid inancı tam anlamıyla benimsemiş ihlaslı bir mümin olacağı için sure bu adı almıştır. Fazileti. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu surenin önemi ve fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Varlığım elinde olan Allah'a yemin ederim ki bu sure Kur'an'ın 1/3'üne denktir. Yine Hazreti Peygamber sevdiği için bu sureyi her namazda okuyan bir sahabiye onu sevmen seni cennete götürür müjdesini vermiştir.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. De ki o Allah birdir. Allahu samed. O Allah samettir. Yani eksiksiz. Lem yelid ve lem yulad. O Allah ne doğurdu ne de doğuruldu. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. O Allah hiçbir şeye denk olmadı. Toplu mana. De ki o Allah birdir. Allah samettir, yani eksiksiz. O Allah ne doğurdu ne de doğuruldu. O Allah hiçbir şeye denk olmadı.